Kıymetli Mersinler, ilk olarak konuşmalarını yapmak üzere Avrupa Birliği Delegasyonu Finansal İşbirliği Bölüm Başkanı Sayın Maria Luisa'yı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Wow, I cannot think of a very beautiful scenario that I'm here today. Thank you very much.
Evet, bugün burada bulunmaktan daha şahane bir senaryo düşünemiyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
So, dear Mayor Seçer, thank you very much for your hospitality, dear colleagues, distinguished guests, dear citizens of Mersin.
Ee, Sayın Başkan Seçer, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli meslektaşlarım, kıymetli misafirler, sevgili Mersinliler.
So standing here in front of this beautiful Mediterranean Sea, I come to think, from the ancient columns of Soli Pompeiopolis to today's busy port, Mersin has always welcomed journeys and ideas.
Ee, bugün burada Akdeniz'in kıyısında dururken şunları düşündüm. Antik Soli Pompeipolis'in sütunlarından bugünün hareketli limanına kadar Mersin her zaman yolculuklara ve fikirlere ev sahipliği yapmıştır.
As we walk along Adnan Menderes Boulevard together, we see a simple truth. When streets welcome people, a city breathes.
Bugün Adnan, Adnan Menderes Bulvarı'nda birlikte yürürken basit bir gerçeği gördük. Sokaklar insanlara açıldığında bir şehir nefes alıyor.
And that's the future we are talking about tonight. Mobility as freedom and freedom for everyone.
Bu akşam burada konuştuğumuz gelecek tam da bu. Hareketliliğin özgürlük olduğu ve bu özgürlüğün herkes için geçerli olduğu bir gelecek.
Thank you, Mayor, for accepting to participate in the E U Mobility Week.
Sayın Başkan, Avrupa Hareketlilik Haftası'na katılımı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Um, this year is mobility for everyone, and this is what we saw on the streets. It was mobility indeed for everyone.
Bu yılın Avrupa Hareketlilik Haftası teması herkes için hareketlilik ve işte bugün tam da bunu gördük. Herkes için hareketlilik imkanı vardı.
It is about fairness in daily life and dignity and how people move. A child walking safely to school, an elderly neighbor sitting at the bus stop without fear or discomfort, a nurse returning home after a long night shift with peace of mind. These are not luxuries, these are rights.
Günlük hayatta adaletin, insanlar için onurun tesis edilmesi, bir çocuğun güvenle okuluna yürüyebilmesi, yaşlı bir komşunun korku ya da rahatsızlık duymadan durakta oturabilmesi, uzun bir gece vardiyasından dönen bir hemşirenin huzurla evine ulaşabilmesi. Bunlar birer lüks değil, birer haktır.
And this is why in the European Union we set goals. In Europe, we aim at to cut car use in cities by half by twenty thirty and create fossil-free cities by twenty fifty.
İşte bu nedenle Avrupa Birliği'nde hedefler koyuyoruz. Avrupa'da iki bin otuz yılına kadar şehirlerde özel araç kullanımını yarı yarıya indirmeyi, iki bin elliye kadar da şehir merkezlerinde fosil yakıtlarından arındırmayı amaçlıyoruz.
So some may wonder if this is realistic, if it is not an utopia, but it is a roadmap to cleaner air, to safer streets, to stronger communities. And this spirit is already alive in Mersin.
Bu kimileri için çok gerçekçi gelmeyebilir ama bir ütopya da değil, daha temiz bir hava, daha güvenli sokaklar, daha güçlü topluluklar için bir yol haritası ve bu ruh hali hazırda Mersin'de canlı.
From Kızkalesi and the old streets of Tarsus to the marina and cultural parks, the city shows how movement brings people together and helps building stronger communities.
Kız Kalesi'nden Tarsus'un eski sokaklarına, Marina'dan kültür parklarına kadar bu şehir hareketliliğin insanları nasıl bir araya getirdiğini ve toplulukları nasıl güçlendirdiğini gösteriyor.
And at this point, I want to recognize the courage and the leadership of your mayor, Vahap Seçer, not only as the mayor of Mersin, but as a president of the Union of Municipalities of Turkey.
Bu noktada da yalnızca Mersin'in belediye başkanı değil, aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak Sayın Vahap Seçer'in göstermiş olduğu cesareti ve liderliği de anmak isterim.
We can see the leadership around us, on this boulevard, in the neighborhoods, and in the city growing network of people-centered spaces. Mersin teaches us resilience, and the mayor's work is part of that story.
Ve bu liderliğin sonuçlarını her yerde görüyoruz. Bu bulvarda, mahallelerde, insanların odaklandığı yeni alanlarda Mersin bize dayanıklılığı öğretiyor ve Sayın Seçer'in çalışmaları da bu hikayenin bir parçası.
So leaders may change, political challenges may arise, but people's aspirations remain the same. We want dignity, we want justice, and we want the freedom to move.
E, liderler değişebilir, siyasi zorluklar yaşanabilir ama insanların özlemleri hep aynı kalır. Hepimiz onur istiyoruz, adalet istiyoruz ve hareket özgürlüğü istiyoruz.
As the European Union, we are very proud of being part of this journey.
Avrupa Birliği olarak bu yolculuğun bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz.
With our projects, we are supporting this transformation. We have projects like the upcoming Mersin Metro, the electrification of bus fleets, and safer cycling infrastructure. These are signs that Mersin can be a model for other cities in the Mediterranean region.
Yapılan projelerle birlikte bu dönüşümü destekliyoruz. Yaklaşan Mersin metrosu, otobüs filolarının elektriklenmesi ve daha güvenli bisiklet altyapısı gibi projeler Mersin'in Akdeniz bölgesindeki diğer şehirler için bir model olabileceğini gösteriyor.
The European Union is also supporting Mersin in other concrete ways, as it shoulders pressure from domestic migration and the influx of people after the earthquake.
Avrupa Birliği Mersin'i çok somut şekillerde desteklemeye devam ediyor. iki bin yirmi üç depremlerinin ardından bu şehir yüz binlerce insana kucak açtı.
And Mersin has understood this. After the terrible earthquakes in twenty twenty-three, the city opened its arms to hundreds of thousands of people in need. The solidarity inspired the whole country, and it also placed a heavy pressure on the city and on the public transport.
Ee, yaşanan korkunç depremlerin ardından yüz binlerce insan Mersin'e iç göç yaparak geldiler ve Mersin bu noktada dayanışmasıyla tüm ülkeye ilham verdi. Ancak aynı zamanda bu iç göçle birlikte şehrin altyapısı ve toplu taşıma sistemi üzerinde de büyük bir yük oluştu.
Today, the European Union is delivering eighteen brand new electric buses with charging stations. You could see one of them. I mean, this is a vivid example of what the European Union, together with the mayor, we are doing together.
Bugün Avrupa Birliği yüzde yüz Avrupa Birliği finansmanı ile alınan on sekiz yeni elektrikli otobüsü şarj üniteleriyle birlikte Mersin'e teslim ediyor. Az önce bir elektrikli otobüsü de gördünüz. Bu da, e, Mersin ile Avrupa Birliği arasındaki işbirliğinin en canlı örneğidir.
And these electric buses will soon be at the service of Mersin citizens, cleaner air, quieter streets, more comfort for every passenger.
Ve bu otobüsler çok yakında Mersin halkına hizmet etmeye başlayacak. Daha temiz bir hava, daha sessiz caddeler ve her yolcu için daha fazla konfor sağlayacak.
And I will be pleased to come back to see how we put them at your service. This is uh, European Union uh, provided nine point five million in supply support for recovery.
Ve bu otobüsler hizmete alınırken ben de burada olacağım. Bununla birlikte Avrupa Birliği toparlanmaya destek için dokuz buçuk milyon avroluk bir katkı sağladı.
These investments help Mersin absorb the impact, improve services, and show once again the resilience of the port city.
Bu yatırımlar Mersin'in yükü karşılamasına, hizmetleri iyileştirmesine ve bu liman kentinin dayanıklılığını bir kez daha göstermesine yardımcı oluyor.
And when you see how the city comes alive on evenings like this, it becomes clear that these investments are really worth it, are really about giving people space, safety, and confidence in their daily lives.
Ve bu gibi akşamlarda şehir canlandığında bu yatırımların aslında yapılmaya değer olduğunu görüyoruz. İnsanlara alan, güvenlik ve günlük yaşamlarında özgüven kazandırıyor.
So ladies and gentlemen, look around today, this evening. The boulevard is filled with people, young, adult, walking, cycling, playing, enjoying the city in a new way. The music, the sports, the performances. This is mobility for everyone. This is our slogan, and it's made real right here in Mersin.
Hanımefendiler, beyefendiler, şöyle etrafınıza bir bakın. Bulvarda yürüyüş yaparken de genciyle, yaşlısıyla, çocuğuyla herkesin yürüyüşe katıldığını, bisiklet sürdüğünü, şarkılar dinlediğini, oyunlar oynadığını gördük. İşte herkes için hareketlilik sloganımızın karşılığı tam olarak budur.
So let's celebrate together the Car Free Day, but also carry this message forward. May this boulevard open to people tonight inspire lasting change. Thank you very much all.
Bugün arabasızlık haftasını da kutluyoruz. Bu bulvarın da bu akşam halka açılmasıyla birlikte daha ileride daha fazla bu gibi etkinliklerin olmasına imkan tanıyacağız. Teşekkür ediyorum.
And thank you, Mayor, and thank you, the citizens, for your hospitality.
Sayın Belediye Başkanı'na konukseverliğinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Değerli Mersinlilere de teşekkürümü sunuyorum.
Thank you.
Sayın Maria Luisa'ya bizler de çok teşekkür ediyoruz. Hem kentimizde oldukları için hem de katkılarından ötürü. Efendim, emeğini sevgisiyle harmanlayıp güzel Mersin'imizin bir marka kenti olmasını sağlayan Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilimiz ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün şehir dışından da çok değerli misafirlerimiz var. Avrupa Birliği Delegasyonu Finansal İşbirliği Bölüm Başkanı Maria Luisa burada. Ve yine Avrupa Birliği Delegasyonu Ulaşım Bölüm Başkanı Göktuğ Kara, o da burada bizim misafirimiz ve Türkiye Belediyeler Birliği'nden çalışma arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım, Sayın Genel Sekreterimiz Suat Yıldız ve diğer çalışma arkadaşlarımızla beraber burada Mersin'in misafiri oldular.
Bir toplantıda Suat Bey, Türkiye Belediyeler Birliği koordinasyonunda yapılacak olan Avrupa Birliği ile beraber Avrupa Hareketlilik Haftası ile ilgili etkinlikten bahsederken acaba dedi bunu Mersin'de mi yapalım? Tabii böyle güzel bir teklifi Mersin Belediye Başkanı'nın reddetmesi mümkün değil. Biz de tabii ki memnuniyetle sizleri misafir ederiz. Güzel de bir etkinlik yaparız. Akdeniz'in incisi güzel Mersin'imizde dedik. Sizlere teşekkür ediyoruz. Hem Avrupa Birliği delegasyonumuza hem de bu koordinasyonu yapan Türkiye Belediyeler Birliği'ndeki mesai arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Avrupa Hareketlilik Haftası aynı zamanda Dünya Arabasız Günü. Bugün dünyanın muhtelif yerlerinde sokaklar trafiğe kapatılıyor. Bir farkındalık yaratmak için. Ama biz daha büyük bir iş yaptık. Adnan Menderes Bulvarı'nı bir kısmını trafiğe kapattık. Avrupa Hareketlilik Haftası'nın bu yılki teması herkes için hareketlik. Hepimiz hareketli olalım. Tedbiri mekanda bir hayır vardır, fayda vardır denir. Şimdi hareketlik derken bir yerden bir yere ulaşımı da anlayabiliriz. Ama diğer taraftan da insanın sağlıklı yaşaması için hayatının hareketli olması gerekir. Bunu da anlayabiliriz. Bir bütün halinde insanlar hareketli olmalı. Herkes için hareketlik. Motto da buna son derece uygun. Az önce hem video gösteriminde izlediniz, hem de Maria Luisa Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı gibi bilgi sahibi her şeyi gayet güzel anlattı. Benim Mersin'le ilgili hem Avrupa Birliği ilişkilerimiz, hem Mersin'in bugünkü durumu, konumu, dinamikleri, olaylardan etkilenişi, bunun şehre yansımaları ve aldığımız önlemleri aslında çok güzel özetledi. Bir anlamda bizim göreve geldiğimiz tam altı buçuk yıl önce, o günden bugüne ki Göktuğ Bey de burada, Maria bir yıl oldu göreve başlayalı. Daha önce yerine başka bir görevli görevini yapıyordu ama Göktuğ Bey daha eski bir background'a sahip, müktesebata sahip. Bizim Mersin'in Daha vizyon ortaya koyabilen bir kent olması, daha çağdaş, daha modern, daha yaşanabilir, insanların mutlu olduğu, huzurlu olduğu, kendini iyi hissetti, adaletli, öncelikle adaleti önceleyen, barışçıl, kardeşçe yaşayabileceği bir kent haline getirmek için önemli emekler sarf ettik. Bunu Mersin halkı biliyor. Ziyadesiyle biliyor. Onun için iki bin on dokuz sınavıyla, yani seçimiyle iki bin yirmi dört seçimi arasında notlarımıza on beş puan ekledi. kırk beşlerden altmışlara kadar getirdi. Dedi ki gerçekten bu yönetim, bu kafa, bakın kafalar değişince ne çok şey değişti dedik. Eski yöneticiler alınganlık yaptı. Ama kafalar değişince kentte çok şey değişiyor. Kafaları neye göre değiştireceğiz? Bırakalım siyasi görüşümüzü, ideolojimizi göre. İdeolojimizi. Dünyanın gerçeğine göre. Hani çok klasik olacak ama çağın ruhuna göre. Kafalarımızı bu yönde değiştirelim. Çağa ayak uyduralım. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İlimin peşinde gidelim. Yapacağımız bundan ibaret. Biz kendi dünya görüşümüzü körlemesine, insanların gözüne sokarak bir şey ispatlamamıza, kendimizi beğendirmemize, böyle bir bana göre halkın karşısında küçük düşürecek kendimizi hareketleri yapmamıza gerek yok. Mersin küçük Türkiye. Mersin'de her şey var. Her etnik yapı var. Her inanç grubu var. Müslümanı, Hristiyanı, Musevisi, dinler içindeki farklı mezheplere bakın, Katolik kilisesi de var, Ortodoks kilisesi de var, cami de var, cemevi de var, havra da var. Hepsi var. Mersin'de her şey var. Dünyada sayılıdır. Merkez mezarlığında farklı dinlere mensup insanların bir arada uyuduğu bir başka mezarlığı gösteremezsiniz. Bakın bizim şehir mezarlığında farklı dinlere mensup meftaların mezarlarını görebilirsiniz. Mersin bu derece değerli, bu derece önemli, Türkiye'nin farkında olması gereken bir kent. Zaten en büyük sorunumuz bu değil mi? Hep söylüyoruz.
Bir araştırmada araştırma sonuçlarını bana açıklayan araştırmacı şöyle bir soru sordu. Sizce dedi on bir büyük şehir, bir önceki dönemin Cumhuriyet Halk Partili büyük şehirleri içerisinde yaptığımız çalışmalarda şöyle bir soru sorduk vatandaşa. Örneğin araştırmayı Mersin'de yapıyor. Mersin'de değil de bu kalan on il içerisinde nerede yaşamak isterdiniz? Ya da İstanbul'da, İstanbul'da değil de kalan on şehir içerisinde nerede yaşamak istersiniz? Bu soruyu yönelttik. Bana dedi ki, başkanım sence dedi Mersin nerelerde çıkar? Üst sıralarda çıkar mı? Ben dedim ya birincidir, ya ikincidir, ya üçüncüdür. En üst sıralarda çıkar. Bana dedi ki araştırmalara göre en son sırada çıkıyor. Bakın ben de tepki gösterdim, olur mu? Sizin yaptığınız gibi. Nereden çıktı bu? Hiç tepki gösterme. Hani Toros Dağları'nın tepesinde endemik bir bitki var. Sadece o bölgede olan. Ve kendinden başka kendini keşfeden yok. Ya da o etraftakiler. Kimse bilmiyor. Mersin bu bölgede bir endemik bitki gibi kalmış. Bu bölgede biliniyor, bu bölge biliyor ama Mersin'in tanınması lazım. İşte bütün gayretlerimiz Mersin sadece Türkiye'de değil, dünyada da tanınsın. Çok teşekkür ediyoruz Maria Hanım'a. Mersin'le ilgili çok güzel değerlendirmeler yaptı. Gerçek düşünceleri. Kimse böyle bir değerlendirme yap diye kendisine dikte etmedi. Yaşadıkları, gördükleri, anlatılanlar, hissettikleri bu değerlendirmeleri yapmasına neden oldu. İşte belki de gidecek ülkesinde, bir başka ülkede, bir başka ülkede birçok toplantıda Mersin'i anlatacak. Mersin'i tanımayanlar da tanıyacak. Onun için açacağız kendimizi. Anlatacağız kendimizi. Çok daha güzel işler yapacağız. Hep beraber yapacağız. Hareketlik haftasındayız. Az önce neler yapıldığını gördünüz. Bunlar altı altı buçuk yıl gibi bir süre içerisinde geçti, yapıldı. Çok önemli diyaloglar kuruldu. Bizim hareketli konuşuyoruz, ulaşımı konuşuyoruz.
Küresel iklim değişikliğinin tartışıldığı, dünyanın en büyük sorunu haline geldiği bu sorunda belediyelerin daha çok çevre taş dostu ulaşım araçları kullanılması istenir. Size Mersin Büyükşehir Belediyesi dört yüz araçlık filonuzun iki yüz beş aracını C N G otobüs, C N G yakıt tüketen otobüsü kazandırdı. Toplamda iki yüz yetmiş iki otobüs bünyemize kattık. dört yüz aracımız var. Yeniliyoruz. Bunları kısa sürede yaptık. Yönetime geldik. iki bin on dokuzda iki bin yirmiden sonra yeni otobüsleriniz gelmeye başladı. iki yüz beş C N G'li otobüsümüz var. Bunun tamamını Green City projesi kapsamında Avrupa'dan aldık. Önemli destekler aldık. Şimdi şurada elektrikli otobüsü gördünüz. Artık yeni nesil yakıt çeşitleri kullanılıyor. Çünkü sera gazı emisyonu her geçen gün daha büyük tehlikeler, daha tehlikeli boyutlara erişiyor. Toplamda on sekiz elektrikli otobüs Mersinlerin hizmetine girecek. on yedisi Avrupa Birliği'nin delegasyonunun çalışmaları sonucu Çevre Bakanlığı'nın koordinasyonunda Mersin'e hibe edildi. Bir otobüsümüzde başka bir kurum tarafından, C N G'li otobüsleri bize veren kurum tarafından bir otobüsümüz yanmıştı, limonumuz. Onun yerine hediye olarak verildi. Onu ber-, telafi etmek için. on sekiz otobüs önümüzdeki iki hafta içerisinde, şu anda hepsi garajımızda. Bir tane buraya da görmeniz için getirdik. Hizmete sokacağız. Bunlar gelişerek devam edecek. Sayılarını arttıracağız. Artık fosil yakıtlar her geçen gün daha büyük tehlike boyutlarına erişti. Onları ortadan kaldıracağız. Raylı sistemler konusu finansman konusu. Bu konuda da çalışıyoruz. Avrupa Birliği'nde değişik finans kurumlarıyla görüşüyoruz. Kendi öz kaynaklarımızdan ne yapabiliriz? Onu zorluyoruz. İstiyoruz ki Mersinleri raylı sistemlerle en kısa sürede yolculuk ettirelim. Bu metro olur, bu hafif raylı sistem olur, yani tramvay olur. Bunları gerçekleştirelim. Biz bunların projelerinin tamamını yaptık. Bunların projeleri dört beş yılımızı alıyor. Şunu söylüyoruz, her alanda, her alanda olduğu gibi Daha modern, daha çağdaş, daha çevre dostu yakıt kullanan araçlar konusunda da çok yoğun, çok yoğun çalışmalarımız var. Zaten yenilediğimiz araçlarımızdan da Mersinliler bunları görüyor. Yine altyapı konusunda da önemli bir merhale aldık. Aylardır Mersinlilere söylüyordum. Yeni bir proje paketi anlaşması yaptık. Yaklaşık olarak dört milyar liranın üzerinde bir anlaşma gerçekleştirdik. Bu da Avrupa Birliği kaynaklı kredilerdi. Yeşilovacık'tan Yenice'ye kadar sahil hattı boyunca artık kanalizasyon, arıtma sorunu olan hiçbir bölgemiz kalmıyor. Bu sahil şeridi boyunca üç yüz yirmi kilometrelik sahil şeridimiz boyunca karasal kaynaklı, atık su kaynaklı deniz kirliliğini tarihe artık gömüyoruz. Böyle bir sorunu ortadan kaldıracağız. Bu dönem sonuna kadar bütün bu projeleri de bir bir hepsini tamamlayacağız. Değerli hemşerilerim, değerli Mersinler, teknolojiyi kullanmak zorundayız. Sadece belediye değil, bütün kurumlar. Aslında dünya artık dijital dönüşümle beraber farklı bir döneme evrildi. Yapay zeka, bunlar hayatımızı köklü değiştirecek. Ve bugüne kadar dünya tarihi boyunca dünyanın on yılda yaşadığı değişimler bu hızlı gelişmelerle bugün geldiğimiz teknolojik düzeyle bir yılda değişecek. Yani on yılda dünyanın değişimi bir yılda gerçekleşecek. Zaman kısalacak. Bunun için elimizi çabuk tutmamız lazım. Yavaş olmamız, yerinde saymamız geri gitmemiz anlamına geliyor. Çünkü rekabet çok üst düzeyde. Bunu görmemiz, bunu anlamamız lazım. Akılla, bilimle, ilimle, araştırmayla, görgüyle bütün sorunları aşabiliriz. Kavgayla değil, gürültüyle değil, hamasetle değil, savaşla hiç değil. Savaşla hiç değil. Bunları reddediyoruz. Bizler barışsever insanlarız. Hep Mustafa Kemal'e öykünürüz. Yurtta sulh, cihanda sulh. Zorunlu olmadıkça savaş bir cinayettir. Bunları reddediyoruz. Dünya kardeşliği için. Bırakın kendi Toplumumuzda, Türkiye'de doğudan batıya, kuzeyden güneye, etnik yapısı, rengi ne olursa olsun bir bütün halinde seksen altı milyonun kardeşliğinin ötesinde biz dünyada kardeşlik istiyoruz. Barış istiyoruz. İnsanlar bir, bir arada olsun. Onların farklılıkları onların zenginliği olsun. Bizim dünya görüşümüz bu. Bizim beklentimiz bu. O nedenle de görev aldığımız, yönettiğimiz şehrimizde bu felsefeyle yönetmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sayıda çocuklarımız, kadınlar, aileler bu etkinlikte bizimle beraber oldular. Kısa bir sürede Adnan Menderes'in belirli bir bölümünü kapatmak zorunda kaldık. Mersinlerden bu konuda anlayış bekliyoruz. Anlayışlarından dolayı da teşekkür ediyoruz. Misafirlerimizi, misafirlerimize de bizleri onurlandırdığı için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Kıymetli başkanımıza konuşmalarından ötürü bizler çok teşekkür ediyoruz. Başkanım, müsaadeniz olursa sizi hemen uğurlamıyoruz. Kıymetli hanımefendiyi, Mersin Milletvekilimizi, tüm değerli protokolümüzü ve misafirlerimizi bugünün anısına bir fotoğrafa davet ediyorum. Tüm misafirlerimiz buyursunlar lütfen.